Günümüzün en büyük sorunlarından birisi helikopter ebeveyn dediğimiz bir ebeveyn türü. Helikopter ebeveyn tıpkı helikopterin pervanesi gibi çocuklarının etrafında pervane gibi dönen, adeta çocukları için yaratıldığını düşünen anne baba örnekleridir. Bir şeyin üzerine çok düştükçe o şey değersizleşir. Bu evlat da çocuk da olsa böyledir. Anne babaların çocukları üzerinde çok fazla didinmeleri, çok fazla üzerine titremeleri onları helikopter ebeveyn olarak isimlendirmemize yol açmakta. Böylece anne baba tasallutu içerisinde olan çocuk birçok fiziksel ve bilişsel gelişimlerini tamamlayamamakta. Bundan dolayı anne babalara biz hep deriz ki çocuklarımızı biraz rahat bırakın, helikopter ebeveyn olmasın, gerekirse bir bardak kırsın, gerekirse sobaya elini uzatsın, eli yansın, sobanın tehlikeli olduğunu bizzat kendisi görsün ve deneyimlesin. Bazı gelecek zararlar, eğer çok büyük zararlar değilse kendi deneyimlediği takdirde bu zeka gelişimi açısından son derece önemlidir. Günümüzün, yine söylüyorum, en büyük problemi bu. Anne babalara buradan sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Lütfen helikopter ebeveyn olmayın. Çocuklarımızı bireysel olarak büyütün. Bireysel olarak onların müstakil bir şahsiyet olduğunu anlayıp özgür ve rahat bırakın.